6 Aralık 2021 star.com.tr Aziz Üstel, gel de Kemal amcaya gülme ve de acıma. Kılıçdaroğlu Kemal Bey, namı diğer Kamal Amca, namı diğer Demokrat Amca, şimdi de devlet dairelerini basmaya, çalışanları sorguya çekmeye başladı. Nedir isteği? Biri ya da birilerinin çıkıp Türkiye'deki her türlü olumsuzluğun sorumlusu Tayyip Erdoğan'dır, çünkü bize falanca emirleri vermiştir. Biz de bu emirleri yerine getirince dolar aldı başını gitti, enflasyon kanat açtı demesini bekliyor. Ne var ki öyle biri ya da birileri çıkmıyor. Ancak dilediği cevaplar terör örgütlerinin yandaşlarından geliyor. Dayan Kemal, aslansın Kemal, bir tanesin Demokrat Amca. Bunun üzerine dilinin paçasını sıvayıp da söyledikleri milleti kırıp geçiriyor. Allah insanın yarattığı en değerli varlıktır. (Mersin) Kahveler açık ama kağıt oynamak yasak. O zaman millet niye kahveye gitsin? Ne yapacaksınız? Her elden önce yeni bir deste açacaksınız. (Mersin) Kafası hepten karman çorman. Bu arada Kemal Bey'in partisinde ciddi sorunlar var. Her şeyden önce CHP'de Atatürkçüler birer ikişer tasfiye ediliyor. Bu da bir emir komuta zincirine göre uygulanıyor. Zincirin başında Biden'ın Washington'ı var. Yeni CHP terör örgütlerine karşı tek kelime etmiyor. Selahattin Demirtaş ve onun gibi terör örgütü destekçileriyle kol kola girmiş görünüyor. HDP'yi sürgit destekliyor ve PKK'nın siyasi yüzüyle el ele yürümekten hiçbir sakınca görmüyor. Meral Hanım'ın İyi Partisi bu konuda çok duyarlı ve Kemal Bey'in HDP ile flörtünü üstü kapalı da olsa eleştirmekten geri kalmıyor. Kemal Bey'in tek derdi Tayyip Erdoğan. Seçim sandıklarında sürekli yenilmek Kemal Bey'in kimyasını tümüyle bozmuş görünüyor. Öyle ki Tayyip Bey'i iktidardan indirmek için her yola başvurmaya hazır. Dahası Kemal Bey'i destekleyen ABD'nin de Tayyip Erdoğan iktidarının Türkiye'yi hem Orta Doğu hem de Doğu Avrupa'da büyük bir güç olarak ortaya çıkarması, hele de savunma sanayinde üst üste başarılı sonuçlar almasından çok rahatsız olduğunu göz önüne alırsak, Kemal Bey'in aklını başına devşirerek Biden'dan uzak durması gerekmektedir. Yoksa yarın kendi adını Türkiye'ye büyük zarar verenler listesinde bulabilir.